Karşı taraflar hep bal ormanı. Kestane ve ıhlamur ağaçları. Devletin yapmış olduğu bal ormanı bunlar. Burası da bizim çiftlik zaten. Bahçedeyiz şimdi. Arılarımız burada. Güzel suluk yaptım onlara. Şöyle bidon doluyor. İki tane incecik serum hortumu yaptım. O serum hortumlarıyla damlatıyor bunun üzerine. Eternit koydum. Böyle temiz temiz su içsinler diye. Kovanlarımız çok güzel. Çok güçlüler. Kontrol ettim. Anaları içinde. Hep yavrulu ve yumurta atmışlar bol bol. Hiçbir sıkıntı gözükmüyor şimdilik. Yarın bölüp toprak kovanlara aktarma yapacağız inşallah. Bunlar da bizim toprak kovanlar. Toprak kovanlara yarın aktarmaları yapacağız. Bunların içerisinde direkt kara kovan inşallah balımızı yapmış olacağız. Ardıç katranı, kekik yağı hep doğal. Varroa için de doğal hep kullandık. Hiçbir kimyasal veya ilaçlı bir şey kullanmadım bugüne kadar. Yarın hayırlısıyla bu toprak kovanlarımıza arılarımızı aktarmış olacağız.